Nasılsınız? Ben Serhat Serhat Dostlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Aslında umarım hepiniz iyisiniz. Evet, birlikte geçen sayfada kaldım. İlk bölümden devam edelim. Şimdi dostlar, var ya, o kadar uzun zamandır video çekmiyorum ki. Böyle tek başıma. Biraz ister istemez kelimeler birbirine dolanabiliyor. Şimdi böyle bir çubuğumuzu yapalım. Şey yetmeyecek değil mi? Tahta yetmeyecek de. Hemen halledelim. Bir balta yapalım dostlar. Hop, hop. Kıralım. Hadi gidelim. Bunu bir kıralım dostlar. Heh, güzel. Hiç fena değil dostlar. Aşağıda da maden var. Siz de görün. Şimdi madene mi insek, köye mi gitsek? Aslında bir köy falan bulabilsek dostlar çok iyi olur da. Bakalım ne yapacağız. Bunlar neymiş böyle? Allah Allah. Aa, altta maden var. Acaba gitsek mi? Dur yukarıyı araştıralım mı dostlar? Ondan sonra gidelim. Gitmeden önce bir her biri farklı farklı yerlere gidiyor. Aa, varmış olsun, biz işimizi sağlam aldık gene de. 3 tane demir hiç fena değil. Bir tane de zümrüt, güzel. Zombi sesi duydum ama bir saniye dostlar, şu oyun sesini bir arttırayım biraz. Tamamdır. Şimdi güzel, burada da maden şeyimiz var. Potansiyelimiz var. Bunlardan zümrüt çıkıyormuş. Patates. Allah Allah. Şimdi gidelim bakalım şu üst tarafta ne var dostlar. Mum, gül, kitap. Tamamdır. Çıkalım bakalım. Herhangi bir şey yok. Tamamdır.
O zaman şuradaki bir alta çıkar da böyle karnımızı doyururuz. Bu mumlar ne işe yarıyor inanın hiç bilmiyorum. Büyülü kitap güzel. Kağıt. Lazım olur. Bunun haricinde şurada ne varmış dostlar şu odalarda. Bir saniye şu çömlekleri atıp ben bir ağaç alabilir miyim? Düşündüğüm gibi olmadı ama dur. İnebilirsem eğer. Hadi. Tam kapalı değil mi bura? Güzel. Heh. Ekmek güzel. Mantarları da alalım dostlar. Kaseyi de alalım. İpler. Keskinlik güzel. Tekrardan kaseyi de koyalım şuraya. Tamam ya, yeter dostlar. Bu kadar baktığımız. Şu an hiç o kadar riske girmek istemiyorum. Ne? Güzel buğdayımız var. Kasemiz, ekmeklerimizi de koyduk mu? Devam ki. Aşağımıza inelim. Tamam. Şuradan hemen 2 dakikada çıkalım dostlar. Şimdi bizim gördüğümüz yer neredeydi? Şunu evin çatısı zannettim ya. Tüh. Heh, şuradaydı dostlar. Aynen. Hadi gidelim. Şuradan bal kabağını da alalım. Oyarız bir güzel.
İlerideki durum şeye bakın dostlar. 483 63, tamam, kayıtta devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Hadi okuluya gidelim. Hop hop. Hoppa. Sanırsam <laughs> uyumamız gerekirdi ama neyse. Yapacak bir şey yok artık. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Oo. Bu ne oğlum böyle? Suya atlayınca Süpermen mi oluyoruz? Ne oluyor? Aa, asansör. Ve altta magma, ha, baloncuk için. Ih. Ih, kapı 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 kapı. Ama ileride bir şey vardır ya. İkisini kesebilirsek dostlar. Hadi. Heh, tamam. Balta, kılıç. Hah, kılıçla daha iyi kazıyorsun. Bir şey aldım ama neyin anahtarı herhangi hiçbir fikrim yok. Aa, elmas var. Uzak olmasın. Ya mübarek kırıl da. Oo, bizim işimiz var dostlar. Evet, ben her şeyi aldım bir. Aa, of. Ağaç almadım ya.
Hadi. Bence kırılmıyor ya. Neyse, yapacak bir şey yok dostlar. Sanki tuzağa düşeceğiz gibi mi geliyor ama. Hadi Allah'tan hayırlısı. Biliyordum ya. Abi çekil. Üf. Ucuz yırttık ama dostlar var ya. Tamamdır. Hadi. Öldün. Heh, güzel. Bunu bir alalım dostlar. Şöyle bir kazalım iyice. Bu da mübarek kırılmıyor ki. Yok ya, ellemeyelim bunu dostlar. Teşekkürler. Biz başka zaman gelelim buraya. Başka zaman uğrarız buraya. Hadi gidelim dostlar. Yoksa bura bizi ele gideceğe benziyor. Hadi Kuleye gidelim. Hop hop hop.
Ha ben o kuleye kaybettim yalnız. Hah. Tamamdır dostlar. Hadi gidelim. Tamam, düşmanlarımızın hepsi böyleyse. Tamam ya, o kadar da iyi değillermiş, güçlü değillermiş. Kamp çadırlarda ne var öyle? Ya da yün. Ha, ileride bir köy daha var. Hemen çıkalım da. Hop. Tamamdır. Yalnız iki canımız da gitti. Şu an can yenileme oranımız 0. Ona göre oynarsak çok iyi olur. Aa, bir dakika. Ih, o nasıl vuruş lan öyle? Çok iyi. Şimdi dostlar biz buradan 9 tane buğdayı yapalım. Şuradan ekmeğimizi yapalım. Haş haş yiyelim. Güzel. Tamam, bu bizi bayağı götürür. Çok iyi. Ne düştü? Uğursuz şişe. Lan zayıf kaldık. O arbelet de verdi bize. Güzel. Şimdi dostlar şuradan hepsini ekmek yapalım. Aynı şekilde 3 tane daha ekmek yapalım. Tamamdır. Hadi kuleye girelim. Rafta kimse var mı? Yok. Aha. Ben de diyorum.
Ya. Hayır ya. Ya Creeper ben senin var ya. Tamam dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yer ya bak gene vuruyor ya. Güzel. Ya arkadaş bunlar nereden spamlanıyor böyle ya? Ya ok atıyor ki. Ta dağın tepesine kadar. Ben gene şey olacağım değil mi? Gene ok atacak bana. Canım bir yenilensin. Şu canım bir yenilensin var ya. Acaba spam pointleri falan mı vardı? Tamam dalalım, yapacak bir şey yok. Çiçekleri at ya. Tohumları da at. Envanterde boş yere durmasın. Tamam. Burada hiçbir şey yok. Bomboş kule. Ha, havuç. İçi boynuzu. Arbelet. Boyun meşe. Patates. Ok. Bu kadar mıydı ya? Sancağımız var mı? 3 tane. Tamam aşağı düştü. Alırız onu biz. Hadi eve gidelim dostlar. Ben de bölüm orada ufaktan sonlandırayım. Şimdi hop. Ben inelim. Kimmiş asıl yağmacı? Güzel. Başarımı da aldık. Hadi gidelim. Şimdi buradan dümdük gittiğimiz zaman eve varabiliriz. Hadi bakalım. Evet, biçimsiz evimize aslında o kadar da biçimsiz demek hakaret olur. Yani idare eder bir seviyede, güzel. Evet dostlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Başka yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.